Yes arkadaşlar. Bir vücut geliştirme bir videocuk yapalım dedim. Çünkü yaşım bayağı ilerledi. Yıllardır bu işi yapıyorum. Bazı kişiler benim yaşa gelecek. Bazı kişiler bu yaşa bile gelemeyecek. Bu yüzden ben derim ki iyi kötü şeyleri paylaşayım ben. Vücut geliştirme için bana neleri kattı. Yani ağırlık kaldırdıktan sonra ve doğru düzgün yapınca bu sporu insanın özgüveni inanılmaz patlar. Ve karşındaki insanlar da sana saygı duyuyor. Biz de bundan beslenirik. Ama tabii ki son zamanlar korona çıktı, şey çıktı. Çocuklar büyüyor, onların birçok masraflar, salon inişli çıkışlı. Kendime fazla değer vermedim, kendime fazla yani sallamadım ya. Yani hiç umurumda olmadı. Ne yerim ne içerim. Yani bazen bir öğün günde yiyorum. Bazen sadece bir tane sandviç yiyorum. Çünkü canım da çekmiyor. Özledim o günleri ki doğru düzgün kalkardım sabahtan, yumurtalarımı pişirdim. Yani önceden kardiyomu yapardım. <laughs> Vücudu tıraş ederdim. Şimdi maymuna benzedik. Yani o kadar çok kıllı değildim ama şimdi çok kıllıyım. O da tabii ki testosteron ve steroidlerden dolayıdır. Geçmişte yani bak şimdi bir bok almıyorum ama kıllar gitmiyor. Kıllar halen daha oradadır. Ama ne olur? Üşenin. Görüyorum, bakıyorum. Testo Taylan gibileri ne güzel öyle bacaklarını tıraş ediyorlar, şey diyorlar, uğraşıyorlar her gün. Bakım yapıyorlar. Biz sallamıyoruz bile. Biz o günleri özledim. Şu kendime bakıyorum. Ya depresyon işin içine girince, depresyon da işin içine girince insan dişini bile üşenir. Dişlerini bile, bile üşenir fırçalasın. Yeah.
O lifestyle'ı özledim. O lifestyle'ı gerçekten özledim. Güzel bir lifestyle'dır. Şimdi yani antrenmandan, eskiden antrenmandan sonra mesela protein içerdim. Yok ki bir boka yarıyor. Şimdi antrenmandan sonra bir bira içerim. Ya. İşten gelirim, açarım şeyi. Çünkü başka türlü rahatlamıyorum. Yani yanımda hiç kimse yok. Yani ve sanki arkadaşım odur. Evet. İnsan kendini bırakınca artık tam bırakar. Artık usanın bile gidesin, yıkanasın. Başlan kokmaya. Kimse yoktur yanında sana desin ya kokuyorsun. <laughs> Sen zaten kokuyu üstünde bile alman. Ama kokuyor bellidir. Bundan sonra bir bakan evsiz sokakta keşlenen bir farkın yok. Ya. Ama beni iş motive eder. Çalışırken yani. Çünkü ben bilirim ki ne iş yapsam burada Kıbrıs'tan en az 10 katından fazla alıyorum. En az. 1 milyon dolarlık salonum vardır. Bazen sadece kendi kendini çeviriyor. Bazen ben takviye veriyorum. Tabii ki çok daha mantıklı yatırımlar yapabilirdim. Ama benim hayalim spor salonu olmaktı. Bazen arkadaşlar yüreğiyle değil kafayla düşünmek lazımdır. Ben yüreğimle düşündüm. Pişmanım çok değil çünkü o da olmasaydı belki Cenk Hoca olarak YouTuber de olmazdı. Belki siz de beni tanımazdınız.
Ama yalan değil. Özle, hatırlıyorsunuz, benim iki tane buzdolabım vardır evde. Bir tane buzdolabım sadece bana aitti. Etlerim, yumurtalarım vesaire vesaire. Diğeri de ailenin. <laughs> Şimdi nereden nereye? Şimdi göstereyim size buzluğumu. Ben göstereceğim size buzluğumu. Ne? Ya. Ama yıkılmadık. Yıkılmadık. Yine güçlüyük. Ama çok daha da iyi olabilirik. Çok daha da iyi olabilirik. Ve olacak. Eğer yaşarsam 20 yılım daha vardır. Maddi olarak, manevi olarak bazı şeylerimi, bazı düşündüklerimi gerçekleştireyim. Yaşarsam eğer. Ondan sonra, çünkü milyoner olsam bile ben boş duramam. Çünkü boş durduğum anda depresyona giderim. İlla ki bir şey yapmam lazım. İlla ki bir şeyle uğraşmam lazım. Yoksa böyle. You know what I mean? Bu yüzden arkadaşlar yani benim hayatım böyle. İnişli çıkışlı ve siz, yani ben sadece başardıklarımı size söylemem. Ben size hatalarımı da söylerim. Çünkü siz zekisiniz, siz karar verebilirsiniz, siz görebilirsiniz yanlışı, doğruyu ve ondan örnek alırsınız ve ondan ders alırsınız. You know what I mean? So evet. Vücut geliştirmek hayatımda çok şeyler kattı. Çok şeyler kattı.
Yani başladığımdan sonra farklı kişi oldum yani. Farklı kişi oldum. Yani mesela eskiden trafikte adam çıkardı kavga edecek. Çıkarlardı, üstüme yürürlerdi. Kavga ederdik. Şimdi çıktığım anda geri arabanın içine yürürler. Vücut geliştirme seni çok iyi kavgacı yapmaz ama insanlar öyle görür. Sonra derler ki yani 18 yaşındayken bir kız arkadaşım yürüdüğümde insanlar bakardı, resmen kızı elimden alacaklar gibi. Şimdi millet yan gözüyle bile korkuyor baksın. Yan gözüyle bile. Tabii ki hayat zor olunca, çok şeyler yaşayınca eski kibarlık gider. İnsan kartlaşır, sertleşir, yüzü bile değişir. Ama biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Bazı şeylere pişmanım, bazı şeylere pişman değilim. Ama artısı eksisi, artısı daha fazladır. Benim için artısı daha fazladır. Evet. Ve diyeceklerim bu. This is real talk, man. This is real talk. Sometimes it's good to have real talk. You know what I mean? Yes. Peace out.